1992 senesinden beri Şampiyonlar Ligi ilk defa bu sezon farklı bir formatla oynanacak. Kurallar da çekildi. Ardından bu tabloyu görünce şahsen benim beynim yandı. Size de aynı şey oldu mu bilmiyorum ama bu videoda bu formatı takip ederek Şampiyonlar Ligi'ne FC 24'e göre kim kazanır bunu öğrenmeye çalışacağız. Şimdi gördüğünüz bu puan cetvelinde tam tamına 36 takım var. Yani Şampiyonlar Ligi'nde bu sezon oynayacak tüm takımlar yer alıyor. Ve bu takımların her biri 8'er maç yapacaklar. Burada Real Madrid örnek olarak gösteriyorum. Dortmund var, Milan var, Lille var, Liverpool var. Soldakiler iç sahada oynayacağı maçlar Real Madrid'in, sağdakiler de deplasmanda oynayacağı maçlar. Şimdi FC 24'te de Real Madrid'i seçtim. Oynayacağı tüm takımları da buraya ekledim. FC 24 ilk maçı Brest olarak ayarlamış. Ben iç saha deplasmanı ayarlayamıyorum ne yazık ki. Real Madrid'in kadrosunu elimden geldiği kadar güncellemeye çalıştım. Şimdi bu maçları ben tek tek simüle edeceğim ve ilk maç 3-1 bitiyor. Ve tablomuzu güncellediğimizde Real Madrid lider, Brest en sonda ve geriye kalan tüm maçları da simüle ettiğimizde Real Madrid 19 puan toplayabildi. Aynı şeyi şimdi geriye kalan 35 takım için de yapacağız. Ama sırf Real Madrid'in maçları oynanmış halde tablo bu şekilde. Her ne kadar burada Liverpool 18 puan toplayabilmişse Real Madrid hariç onların rakipleri farklı takımlar. O yüzden bu puan bir şey ifade etmiyor. Yalnızca burada Liverpool'un Real Madrid'den almış olduğu 3 puan önemli. Şimdi sırada Manchester City'ye geçiyoruz. Birinci torbanın ikinci takımı. Onların da oynayacağı takımları görüyorsunuz. Yalnız sonuçlara geçmeden önce videomuzun sponsoru Football Team Game'den bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Önceki videolardan hatırlarsanız G-Unit FC'yi kurmuştuk. 2B klasmanında kaldık. Şu an onun güncellemesini yapmak istiyorum. Görüyorsunuz 13. sıradayız. 3 galibiyetimiz var, 9 mağlubiyetimiz var. Yani galibiyet alabilmişiz. Ama tabii daha iyi olabiliriz. Birkaç oyuncu çıkardım. İnaktif oyuncuları çıkardım takımdan. Quaresma yeni katılmış takımımıza. Onu hemen ilk 11'e yerleştirdim. Eğer siz de takıma katılmak istiyorsanız sabitlediğim yorumda ve videonun açıklamasında bir link var. O linkten Football Team Game'e üye olursanız aynı anda 50.000 enerji de elde edeceksiniz bedavadan. Hatta bir önceki videomda kodlar da paylaşmıştım 50 euro değerinde. O kodlar kullanılmadıysa bir önceki videoda linki var. Oyuna göz atarsanız, bir hesap oluşturursanız çok sevinirim. Şimdi devam edelim videomuza ve Manchester City beraberlikle başlıyor maçlarına. Bu arada bu grupta normalde olan Slovan Bratislava oyunda olmadığı için onların yerine Helsinki'yi yerleştirdim. Ve tüm maçları simüle ettiğimizde Manchester City yalnızca 11 puan toplayabildi. Yani 11 puan ilk 8 için kesinlikle yetmeyecektir. İlk 24 için yeter mi bilmiyorum. Bu arada bu yeni formatta bilmiyorsanız ilk 8'de bitiren takımlar direkt son 16'ya gidecek. 9 ile 24 arası tamamlayan takımlar da birbirine karşı oynayacaklar. Kazanan 8 takım da son 16'ya gidecek. Şimdi geçiyoruz 3. takımımız Bayern Münih'e. Bayern Münih Barcelona ile oynayacak. Bu ayrılmaz ikili yine eşleşti ve bizim simülasyonumuzda da bu maçı Bayern Münih alıyor 2-1 ve toplamda da 18 puan toplamayı başarıyorlar. Bu 18 puan da onları Real Madrid'in arkasında şu an ikinci konuma getiriyor. Şimdi sıradaki takımımız Paris Saint-Germain, Manchester City, Bayern Münih, Atletico Madrid, Arsenal, Süper maçları var Paris Saint-Germain'in. Bu arada az önce Bayern Münih'in maçlarını simüle ederken Paris Saint-Germain maçı oynandı. O maçı Paris Saint-Germain 2-0 kaybetti. O yüzden bu skoru not edeceğiz. Ben tüm skorları bu tabloda not ediyorum gitgide. Bu doğrultuda Manchester City maçı da oynanmıştı. Paris Saint-Germain Manchester City'yi Manchester City simüle ederken 2-1 yenmişti. O yüzden şimdi oyunda o iki takımı eklemedim Paris Saint-Germain'in grubuna. Çünkü yalnızca 6 maç oynaması gerekiyor Paris Saint-Germain'in. Burada ne kadar puan toplarsa üzerine 3 puan daha ekleyeceğiz. Ve tüm maçları da simüle ettiğimizde Paris Saint-Germain 6'da 6 yaptı. Bunun üzerine 3 puan daha ekleyeceğiz. Ve puan cetvelimizde de Fransız ekip liderliği ele geçirmiş oldu. Burada Bayern Münih'e karşı aldıkları mağlubiyeti de ekledim. Şimdi 5. takımımız Liverpool. Onlar da hatırlarsanız Real Madrid'i 3-1 yenmişlerdi Real Madrid'in maçlarını simüle ederken. Ama geriye kalan 7 takıma karşı oynamadılar. Ve bu 7 maçtan da 15 puan toplayabildiler. Ve Real Madrid'den aldıkları 3 puan da eklersek 18 puanla 3.lüğe yerleştiler averajla. Şimdi sıradaki takımımız Inter. Manchester City ile daha önceden oynamıştı. 2-2 bitmişti o maç. Diğer 7 maçını da şimdi yapacak. Burada not edebileceğimiz tek şey Sırbistan takımı Kızıl Yıldız oyunda olmadığı için onların yerine Apoel'i yerleştirdim. Ve Inter bu 7 maçta yalnızca 9 puan toplayabildi. Manchester City'ye karşı aldıkları 1 puan da eklediğimizde yalnızca 10 puanla 6. sıradalar şu an. Şimdi sıradaki takım Dortmund. Birinci torbada en iyi kura çeken takım da bence Dortmund. Real Madrid ve Barcelona harici diğer takımların hepsi düşük seviyedeki takımlar. Real Madrid'in maçlarını simüle ettiğimizde 3-0 kaybetmişlerdi. O yüzden burada 7 maç oynayacak Dortmund ve bu 7 maç sonrası da 11 puan toplayabildiler ve -1 averajlarıyla da Manchester City'nin hemen ardından 6. sırayı kaptılar şimdilik. Peşine geçiyoruz Leipzig'e. Leipzig öncesinde Liverpool ve Inter'e karşı oynamıştı. Skor tablomu kontrol ettiğimde Liverpool'a 2-1 kaybetmişler. Inter'de 2-1 yenmişler. Geriye kalan maçları da çok kolay gibi görünmüyor. Bu 6 maçtan da Leipzig 12 puan toplayabiliyor. Ama Inter'e karşı aldıkları 3 puan da eklediğimizde 5. sıraya yerleşiyorlar 15 puanla. Ve şimdi ilk torbanın son takımı Barcelona'ya geçiyoruz. Bayern Münih'le oynadılar, Dortmund'la oynadılar ve o iki maçta da Bayern Münih'e 2-1 kaybedip Dortmund'u 2-1 yendiler. Şimdi geriye kalan 6 takım da çok güçlü değil ve Barcelona bu 6 maçta 16 puan toplayabildi. Dortmund'a karşı aldıkları 3 puan da eklediğimizde 19 puanla 3. sıraya yerleşiyorlar. Real Madrid'le aynı puanı toplayabildiler. Real'in averajı biraz daha fazla. Şimdi birinci torbanın maçlarını bitirdiğimize göre ikinci, üçüncü, dördüncü torbayı hızlıca atlatacağım. Ben yine bunları tek tek simüle edeceğim ama sizlere detaylı bir şekilde göstermeyeceğim. En sonunda tüm tabloyu göstereceğim. Ve işte uzun uğraşlar sonrasında lig aşamasının simülasyonunu bitirebildim. Tüm sonuçları da böyle not ettim. O yüzden bir like butonuna basıp da kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Ve işte bu da lig aşamasının son puan durumu. Paris Saint-Germain'in çok puan toplayarak birinci bitirdi. Real Madrid, Barcelona, Liverpool, Sporting, Bayern Münih, Atletico Madrid ve Arsenal Bu takımlar direkt son 16'ya kaldılar. Burada tabi Arsenal averajla son 16'ya kalabilen son takım oldu. Benfica ile Milan da 16 puan topladılar ama onlar playoff'tan devam edecekler. Ve playoff dışında kalıp da elenen en güçlü takım Leverkusen oldu. Sadece 8 puan toplayabildiler. Manchester City'den bahsetmiştik. Onlar 16. bitirdiler o 11 puanlarıyla. Bu aşamada en kötü takım Young Boys oldu. Galibiyet alamayan tek takım, yalnızca 1 puan alabildiler. En kötü averajı da onlar sahip. Şimdi bu playoff eşleşmeleri için kura mı çekilecek yoksa 9 ile 24, işte 10 ile 23 mi oynayacak bilmiyorum ama bana öyle yapmak en mantıklısı geldi. Benfica ile Feyenoord'u eşleştireceğiz. Milan'la Dinamo Zagreb'i, Leipzig ile Aston Villa'yı. Bu turda bir iç saha bir deplasman maçı oynanacak. Biz de öyle yapacağız. İlk maçı Benfica iç sahada 3-2 aldı. Rövanş maçının kazananı da Benfica oluyor 3-0. Yani Benfica son 16 turuna yükseldi burada. Sırada Milan Dinamo Zagreb var. İlk maç 1-1 bitti. İkinci maçta 1-1 bitti ama Milan penaltılarda üst tura atlıyor. Üçüncü eşleşme de çok sağlam. Leipzig Aston Villa. İlk maçı Leipzig iç sahada 2-0 alıyor ve deplasman maçı da 1-0 bitince Leipzig üst tura atlıyor. Dördüncü playoff eşleşmesi Juventus Atalanta. Bu da dev bir eşleşme. İlk maçı 4-0 Juventus alıyor. İkinci maçı da kazanan Juventus oluyor ve son 16 turuna yükseliyorlar. Beşinci playoff eşleşmesi Celtic Inter. Burada Celtic daha üst sırada bitiren takım bu arada. İlk maç 2-2 bitiyor. İkinci maçta 1-1 bitiyor ama FC 24'te hala deplasman kuralı geçerli böyle turnuva oluşturduğumuzda. O yüzden bu maçı bir daha simüle edeceğiz ve kazanan Inter oluyor. 6. playoff eşleşmesi PSV Dortmund. İlk maçı deplasmanda Dortmund 3-2 kazanıyor. Rövanş maçı da 3-2 PSV'ye gitmesine rağmen penaltılarda Dortmund turlayan taraf oluyor. 7. playoff eşleşmesi Lille Sparta Prag ve ilk maçı Lille 3-1 kazanıyor. İkinci maçta Lille'e gidiyor. Lille turluyor ve son playoff eşleşmesi de Monaco Manchester City. İlk maç 3-3 bitiyor ve rövanş maçını Manchester City kazanıp son 16'ya adını yazdırıyor. Şimdi son 16'ya kalan takımları burada görebiliyoruz arkadaşlar. Son 16 eşleşmeleri gerçekten nasıl olacak bilmiyorum. Hani ilk torbada direkt son 16'ya kalanlarla ikinci torbada playoff'tan gelenler mi eşleşecek emin değilim. Ama ben burada eşleşmeleri belirledim. Aynı playoff turunda yaptığımız gibi Paris Saint-Germain en çok puan toplayan takımdı. Playoff turunun sonuncusu da Juventus'tu. O yüzden o ikisini eşleştirdim. Ardından Real Madrid Inter o şekilde bu köşeye koydum. Peşine Barcelona Dortmund sol alt köşede, Liverpool Manchester City sağ üst köşede. Bu şekilde tüm eşleşmeleri yaptım. Burada ilk maç Paris Saint-Germain Juventus oluyor. Juventus ilk maçı kazanıyor. Bu arada bu kadrolar da olabildikleri kadar günceller. İkinci maçta Paris Saint-Germain turluyor ama. Yani burada şöyle yapacağız. Finale kadar bu tabloyu takip edeceğiz. Sıradaki son 16 eşleşmesi Sporting Lille. İlk maçı Sporting 2-1 kazanıyor. Rövanş maçı da 2-1 bitmiş ama penaltılarda Sporting turlamış. Şimdi Sporting çeyrek finalde Paris Saint-Germain'le eşleşti. Şimdi 3. son 16 eşleşmemiz Atletico Madrid Milan. İlk maçı Atletico Madrid 3-0 kazanıyor. Rövanşta 1-1 bitiyor. Atletico turlayan taraf.
Onlar da çeyrek finalde Barcelona Dortmund'un kazananıyla oynayacak. Barcelona Dortmund demişken de ilk maç 1-1 bitiyor. Ve rövanş maçında Borussia Dortmund kazanan taraf oluyor. Geçen senenin finalisti çeyrek finalde Atletico Madrid'in rakibi oluyor. Sırada dev eşleşme Liverpool Manchester City var. İlk maç iç sahada Liverpool'un oluyor 2-1. Rövanş maçında Liverpool kazanıyor 3-1. Manchester City elendi. En başlarda Haaland penaltı kaçırmış. Szoboszlai 2 gol atmış. Luis Diaz da noktayı koymuş. City lig aşamasında da berbattı. Burada da elenen taraf oluyor. Sırada şimdi Arsenal Benfica var. İlk maç 1-1 bitiyor Arsenal'in sahasında. Rövanş maçında da Benfica Arsenal'i eliyor. Benfica son dönemlerde ne kadar formda olmasa da ters bir takım. Arsenal de bu şok yaşıyor burada. Sırada iki Alman devinin eşleşmesi Bayern Münih Leipzig. İlk maç 2-1 Bayern Münih'e gidiyor. Rövanş maçı da 2-1 sonuçlanıyor Bayern Münih için. Bayern pek zorlanmadan çeyrek finale yükseldi. Ve 8. son 16 eşleşmemizde 63-64 senesinin finali Inter Real Madrid. Bu bilgi için rica ederim. Inter 3-1 kazanmış o finali. Ama burada deplasmanda gülen taraf Real Madrid oluyor ilk maçta. Ve rövanş maçı da berabere bitince Real Madrid çeyrek finale yükseliyor. Böylelikle de çeyrek finalde de bir erken final izleyeceğiz. Bayern Münih Real Madrid'le eşleşiyor. Ama sıradaki ilk çeyrek final maçımız Paris Saint-Germain Sporting ve Fransa şampiyonu Portekiz şampiyonunu ilk maçta 2-1 yeniyor ve rövanş maçında kazanarak adını yarı finale yazdıran ilk takım oluyor. Paris Saint-Germain gerçekten ne kadar başarılı olur ama videomuzun en başarılı takımı şu ana kadar. Sırada şimdi Atletico Madrid Dortmund var. Dortmund ilk maçı 1-0 kazanıyor ve ikinci maçta 2-2 bitiyor. Borussia Dortmund yarı finalde. Emre Can 87'de atıp takımını yükseltmiş yarı finale. Edin Terzic'in peşine Nuri Şahin de neredeyse takımını finale taşımak üzere. Bir sonraki çeyrek final eşleşmemiz Liverpool Benfica. İlk maç Benfica'nın sahasında 2-2 bitiyor. Pavlidis iyi gol atıyor simülasyonda. 2 gol de o atmış. Liverpool'un 2 golü de Luis Diaz'dan gelmiş bu arada. Ve rövanş maçında Liverpool show yapmış. 3-0 iç sahada rahat kazanmışlar. Onlar da turnuva ağacımızın sağ tarafındaki ilk yarı finalist oluyorlar. Ve şimdi son çeyrek final Real Madrid Bayern Münih. İlk maç 2-0 Real Madrid'in oluyor ve rövanş maçında da kazanan taraf Real Madrid oluyor. Ve böylelikle lig aşamasında tek mağlubiyet aldığı Liverpool'la eşleşmiş oluyor yarı finalde. Ama şimdi ilk maç Paris Saint-Germain Dortmund olacak. Almanya'da 2-2 bitiyor. Ve rövanş maçında Borussia Dortmund alıyor deplasmanda. Dortmund oyunda olsa da yeni format olsa da yeniden Şampiyonlar Ligi finalinde üst üste ikinci sezon. Yani bu da çok güzel bir rastlantı oldu. Paris Saint-Germain elendi. Dortmund sürpriz yaptı. Aa, bir de yani geçen sezonun finalini yaşayabiliriz burada. Real Madrid de finale kalabilirse. İlk maç iç sahada 1-1 bitiyor. Ve rövanş maçını Real Madrid 2-0 alıp adını yeniden finale yazdırıyor Dortmund'a karşı. Geçen sezon Real Madrid bu finali 2-0 kazanıp 15. Şampiyonlar Ligi kupasını müzesine götürmüştü.
Bakalım bu kez yeni kadrolarla kazanan hangi taraf olacak? Real Madrid maça çok hızlı başlayarak Vinicius Junior'ın şık pası sonrası Mbappe ile durumu 1-0 yapıyor. Ardından 26. dakikada Dortmund'un yeni forveti Guirassy bu mutlak şansı değerlendirmeyi başaramıyor. Hemen peşine Bellingham'ın bu pasında Mbappe de Kobel'i geçemiyor. Don Carlo takımına motivasyon aşılamaya devam ediyor. İlk yarıyı Real Madrid 1-0 önde kapatıyor. Emre Can ikinci yarı başlar başlamaz ikinci sarıdan kırmızı kart yiyerek takımını 10 kişi bırakıyor. Hemen ardından Mbappe hem kendisinin hem de takımının ikinci golünü atarak farkı 2'ye çıkarıyor. Ama Nuri Şahin'in takımı pes etmiyor ve 59. dakikada ceza sahası içinde Haller'le farkı 1'e indiriyor. Yalnız sonuncu dakikada bu müthiş fırsatı değerlendiremeyen Dortmund maçı 2-1 kaybediyor. Ve Real Madrid yeni format olsa da FC 24 olsa da 16. Şampiyonlar Ligi kupasını böyle kaldırıyor. Arkadaşlar umarım hoşunuza gitmiştir. Bu videoyu da izlerseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.